Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şöyle şurayı kapatalım. Bugün size Instagram üzerinde hesabınızı nasıl böyle saçma sapan sitelerle saatlerce uğraşmadan e, bu şekilde hesabınızı büyütebilirsiniz, onu göstereceğim. Bu arada göstereceğim siteyle on dakika içerisinde yüz bin takipçi falan atabiliyorsunuz. Hani e, ne kadar para yatırırsanız o kadar fazla şekilde atabiliyorsunuz. E, site ücretli arkadaşlar ama size şöyle söyleyeyim. Piyasada ne kadar hani ücretli panel varsa gidin hepsine bakın. Fiyatları hani genellikle aynıdır ama bundakiler bir tık daha ucuz arkadaşlar. S M M ucuz nokta net. E, site değişebilir bu arada. Şu an açıklamada güncel linki mevcut arkadaşlar. Şöyle geldiğinizde burada kayıt ol kısmı var arkadaşlar. Oradan bir tane hesap açmanız gerekiyor ilk önce sitede. Şöyle ben, benim hesabım var zaten, o bilgileri kaydetmiş, burada gösteriyor. Şöyle bir tane kullanıcı adı oluşturmanız gerekiyor. İsterseniz Instagram'dakiyle aynı yapın, aklınızda kalsın. Farklı da yapabilirsiniz. İsim soy isim yazacaksınız. E-posta, telefon numarası. Sonra iki, iki tane de parola yazacaksınız. Şu tiki işaretleyip kayıt ola basacaksınız. Sonra sizi direkt şu sayfaya atacak. Şöyle açıyorum. Sizi direkt bu sayfaya atacak. Ee, burada hani nereden giriş yapacağım diye soracak olursanız bakın şurada giriş yap butonu var. Ona bassanız bile size herhangi bir sayfaya atmıyor. Çünkü şöyle hemen aşağı indirdiğimizde giriş yapma bölümü burada. Mobilde nasıl gözüküyor onu da hemen gösterelim şu şekilde. Mobilde de bir tık altta sanırım. Hani yanlış hatırlamıyorsam hemen açılmasını bekliyorum. Şöyle aynen mobilde de geldiğinizde burada giriş ekranı var arkadaşlar. Hemen kapatıyoruz. Şöyle geliyoruz. Benim hesabım zaten kayıtlı. Geldiğimde açılıyor hemen sitemiz. Geldiğimde beni böyle bir ekran karşılıyor. Şimdi nasıl bakiye ekleyeceğiniz konusuna değineyim hemen bir iki dakika. Trendyol'da falan nasıl bakiye yüklüyorsanız burada da aynı şekilde sanal kartla ödeme yapabiliyorsunuz. Veya e, Papara var mı bir ona bakayım hemen. Şuradan e, Papara'yı eklememişler ama şöyle bakalım. Destekten yazarsanız Papara ile ödeme yapmak istiyorum tarzı bir ticket atarsanız dönüş yapacaklardır. Onun haricinde I B A N'a da gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan bildirirsiniz. Hani destekten yazarsanız yardımcı olurlar. Onun dışında otomatik ödeme de burada arkadaşlar. Buradan hani ödenecek tutarı yazıyorsunuz. Mesela kırk lira ödeme yapmak istiyorum. Ödeme yapa bastığımızda bizi büyük ihtimalle Paytr'ın sayfasına, aynen Paytr'ın sayfasına yönlendiriyor. Buradan kart bilgilerinizi girerek, herhangi bir sanal kartın bilgilerini girerek ödeme yapabiliyorsunuz. Ee, ödeme yöntemi güvenli mi değil mi diye soracak olursanız benim kendi sitelerimde de kullandığım Paytr'ın ödeme şeyi arkadaşlar. Ödeme e, eklentisi. Ondan dolayı herhangi bir sıkıntı yok. Zaten sıkıntılı olsaydı e, ödeme yöntemi çıkaramazlar, çıkaramazlardı arkadaşlar. E, B D D K'ya bağlı yani kısacası. Her neyse şöyle çıkalım buradan, tekrardan sitemize gelelim.
Evet, şuradan yeni sipariş kısmına geliyoruz. Size biraz servisleri göstereyim. Ondan sonra siteden takipçi alacağız arkadaşlar hesabımıza. Şöyle S M M ucuz anlık hizmetler bölümü var. Burada hani hızlı olanlar genellikle eklenmiş. Onun dışında şurada TikTok servisleri falan var. Ben onu geçiyorum. Instagram'dan şu an göstereceğim size. Şöyle Instagram takipçi yabancı gerçek, Instagram takipçi işte yabancı gerçek garantili Türk, işte kadın takipçi tarzı böyle. Eğer butik sayfanız varsa mesela bunu kullanabilirsiniz. Onun dışında işte kadın beğeni var, normal beğeni var. Ayrıyeten erkek beğeni var mı onu bilmiyorum ama kadın beğeniyi genellikle butik sayfaları kullandığı için e, bu tarz servisler ekli arkadaşlar. Bilginize. Hani herhangi bir nedenden dolayı değil. Şimdi ben bugün size takipçiyi göstereceğim. E, siz diğer servisleri de kullanabilirsiniz. Yani tüm sosyal medyalara dair servis var. E, kanıt olarak ben size takipçiyi göstereceğim. Instagram takipçi yabancı gerçek kategorisine ben geliyorum. Burada genellikle hızlı servisler oluyor. Şöyle bakın. Burada size önereceğim servis arkadaşlar dokuz yüz otuz bir I D'li servis. E, tabi bu videoyu ne zaman izlediğinize bağlı. Belki bu servis kapanır, belki devam eder. Bilmiyorum. Ama ben sabah bu servisi test ettim. Bakın şurada da harcanan tutar altı lira gözüküyor. Test ettim, hızlı geliyor arkadaşlar. Şuradan servisimizi seçiyoruz. Geldiğinizde burada link yazıyor arkadaşlar. Buraya link girmeyeceksiniz. Buraya kullanıcı adınızı gireceksiniz. Otomatik olarak link yazıyor. Miktara da arkadaşlar deneme amaçlı siteye minimum bakiye yatırma ne kadar bilmiyorum. on liralık bir bakiye yatırırsınız. Miktar kısmına da işte deneme amaçlı ne kadar yazıyorsunuz artık. Ben miktarı arkadaşlar şu an göstereyim takipçi sayımızı. yüz dokuz bin üç yüz altmış dört takipçimiz var. Ee, takipçinin hızlı gelmesi adına ben, e, şey göstereceğim şu an. üç yüz altmış dördü biz şu bine tamamlayalım. yüz on bine tamamlayalım. Yani yedi yüz tane ben düz atayım o servisten. Kalanı da bir bin iki bin takipçi falan da videodan sonra atarım. Ee, kapak fotoğrafından mı bakarsınız artık? Oraya eski bir fotoğrafımı koyarım, onu bilmiyorum. Hesaba gelir bakarsınız. Hani geldiğinin kanıtı olur. Şöyle ben yedi yüz tane yazıyorum. yüz on bine şu an tamamlamak için ve hızlı gelmesi için. Sipariş vere basıyorum arkadaşlar. Sayfa yeniliyor. Şöyle sayfamız yenileniyor. Siparişiniz alındı diyor. Şöyle geliyorum tekrardan. Takipçi sayımız yüz dokuz bin üç yüz altmış dört. Şöyle onu da yazalım. yüz dokuz bin üç yüz altmış dört. Tamamdır. Hani gelen gideni kontrol edeceğiz şimdi. Tekrardan bir sayfayı yeniliyorum. Genellikle iki dakika içerisinde başlıyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle videoyu falan da durdurmayacağım. Şöyle üç yüz altmış üçe düştü. Bir tane takipçimiz azaldı. Tekrardan bir yeniliyorum.
Evet, hala gelmedi. Bu arada takipçinin azalma nedeni benim hesabımda çok fazla bot var. Ondan dolayı hani eski botlar düşebiliyor arada. Hani siteyle alakası yok, öyle söyleyeyim. Şöyle tekrardan hala başlamadı. Sabah aldığım e, bir dakika içerisinde başlamıştı arkadaşlar. Şu an bekliyoruz. Başlayacaktır ama hani herhangi bir sıkıntı yoksa, eğer serviste yoğunluk yoksa başlayacaktır. Şöyle tekrardan bir bakıyoruz. Hala sayımız aynı. Evet, aynı gözüküyor. Ben videoyu büyük ihtimalle bir bakayım, bir daha birkaç kere daha yenileyelim. Kesebilirim burada eğer çok fazla e, sürecek olursa. Hala gelmedi. Tekrardan bir yeniliyoruz. Hem siz de ne kadar sürede gelmiş olduğunu görürsünüz videoda. Hala başlamadı arkadaşlar. Tamamdır. Ben burada videoyu kesiyorum. Büyük ihtimalle ben kesince gelecek de tekrardan bir yenileyelim. Videoyu çok uzun tutmamak adına. Şöyle. Tamam, ben videoyu burada kesiyorum. yüz dokuz bin üç yüz altmış üç takipçimiz var. E, saat şu an yirmi bir elli dört. Ne zaman gelmeye başladığını size tekrardan söyleyeceğim. Videoyu devam ettirdiğimde şu anlık kesiyorum. E, bir iki dakika sonra tekrardan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takipçimiz gelmeye başladı. Şöyle sayfamızı bir tekrardan yenileyelim. Şöyle gördüğünüz gibi üç yüz altmış dörttü, yüz dokuz bin üç yüz altmış dörttü. Şu an yüz dokuz bin üç yüz seksendeyiz arkadaşlar. Şimdi bu yüz on bin olana kadar ben videoyu tekrardan durduracağım. Çünkü hani, e, o sürede yine ben videonun uzamasını istemiyorum. Videoyu durduracağım. Takipçi siparişimiz tamamlandıktan sonra tekrardan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sayımız şu şekilde gördüğünüz gibi yüz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz oldu. Sayfayı tekrardan yeniliyorum. Ve gördüğünüz gibi yüz on bin takipçimiz oldu. Şimdi başlangıç sayımız kaçtı? yüz dokuz bin üç yüz küsürat. yedi yüz tane attık. Tamamıyla, hatta fazlasıyla geldi arkadaşlar. Tekrardan bir yeniliyorum sayfayı. Son sayıyı bir gösterelim. Şöyle gördüğünüz gibi takipçimiz geldi. Şimdi arkadaşlar, e, site açıklamada var zaten, oradan girebilirsiniz. Geldiğinizde e, seçtiğim servisin I D'si dokuz yüz otuz birdi yanlış hatırlamıyorsam. Kaç sürede geldi? beş dakika içerisinde başladı. E, beş dakika içerisinde de tamamladı arkadaşlar. Yani on dakikada, e, bize yedi yüz takipçimizi attı diyelim o servis. Yani on dakikada bir siparişi tamamlayabiliyor. Siz on bin tane de girebilirsiniz. on tane de girebilirsiniz. Süre buna göre değişir. Dediğim gibi arkadaşlar, sitede bir sürü servis var. Onların hepsini tek tek deneyebilirsiniz. Hani hangisindeki data güzelse ben şöyle gelen servisleri de, ay gelen, e, takipçi de bir göstereyim. Şu şekilde gördüğünüz gibi aşağı inmiyorum bir dakika. Şöyle bir yenileyelim.
Evet, açılıyor. Bu arada yabancı takipçiden aldık. Arada Türkler de vardı. Heh. Şöyle bura aa, niye aşağı inmiyor ya? Şöyle bir de şöyle bakalım. Aşağı indiremiyoruz. Tamam, hareketler bölümü son dört tanesi gözüküyor herhalde. Aşağı indiremiyoruz hiçbir şekilde. Her neyse arkadaşlar, takipçimiz geldi zaten. Videodan sonra hesabıma da gelip bakabilirsiniz. Ee, bana da yazabilirsiniz. Yani hiç fark etmez. Videomuz bu kadardı. Buraya kadar beni üşenmeden izlediğiniz için, eğer izlediyseniz yani, teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.